Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere Google Ads'e kurduğunuz dönüşümlere nasıl değerler getirebileceğinizi anlatacağım. Yani bahsettiğim şey şu. Örneğin sitenizde bir ürün satıldı ve bu alışverişin değeri iki yüz lira. Siz bu iki yüz lirayı Google Ads'e de yansıtmak istiyorsunuz. Hem Google Ads'in e, öğrenmesini geliştirmek adına hem de raporlarınızın daha sağlıklı olması için bugün sizlere dönüşüm değerlerinizi nasıl Google Ads'e aktaracağınızı anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar araçlara geliyorum ve dönüşümleri seçiyorum. Artıya basıyorum. Yine web sitesini seçiyorum. Kategori diyor. Buradan arkadaşlar satın alma işlemini seçiyorum. Dönüşüm adına da alışveriş diyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar değer bu dönüşüm için aynı değeri kullan. Her bir dönüşüm için farklı değeri kullan. Bu dönüşüm işlemi için değer kullanma. Her dönüşüm için, her bir dönüşüm için farklı değer kullanı seçiyorum. Ee, varsayılan para birimine giriyorum ve ilerliyorum arkadaşlar. Ee, sayım diyor. Ee, bu bir alışveriş olduğu için arkadaşlar ben bütün dönüşümleri sayacağım. Onun için hepsini seçiyorum. Tıklama dönüşüm aralığında arkadaşlar bunu daha önce anlatmıştım sizlere. Yani bir insan reklamınıza tıkladıktan sonra örneğin X kişisi reklamınıza tıkladı. Ertesi gün sitenize girdi ve alışveriş yaptı. Reklamınıza tıklamadı, tıklamadı ama ikinci gün. Eğer otuz günü seçerseniz otuz gün içinde sitenize bir kere tıklamış olan insan bir daha kendi çabasıyla bile web sitenize girse ve bir dönüşüm gerçekleştirse onu reklamdan gelmiş gibi sayıyorsunuz. Ama bunu bu kadar otuz gün yapmaya bence gerek yok. Yani bir haftayı seçebiliriz. Hatta özel girip günleri falan bile değiştirebilirsiniz. Yani bir insan reklama tıklıyorsa üç gün içinde geliyorsa ben bunu reklamdan sayarım diyebilirsiniz. Ama şimdilik yedi kalsın. Görüntülenme dönüşüm aralığı da bir insan reklamınızı gördükten kaç gün sonra sitenize, kaç gün içinde sitenize gireceğini belirliyorsunuz onu dönüşüm saymak için. Eğer derseniz otuz, bir insan reklamı gördükten otuz gün sonra siteme gir-, girerse ben bunu dönüşüm sayarım. otuzu seçebilirsiniz ama en iyisi bence bir gündür. Dönüşümleri ekle, evet. İlişkilendirme modelini arkadaşlar. Son tıklama derseniz en son kişiye daha önem verir. Veriye dayalı derseniz de arkadaşlar dönüşüm işlemine ait geçmiş verilere temel alarak da dağıtılır. Yani burada dönüşümü, dönüşüm değeri gibi şeyler önemli. Doğrusalı seçelim. Bizim için her alışveriş yapan insan aynıdır diyelim. Tarihine bakmaksızın. Oluştur ve devam et diyorum arkadaşlar. Ondan sonra neyle kuracağımızı soruyor. Biz Google Etiket Yöneticisini kullanıyoruz zaten. Onun için bunu seçiyorum. Şimdi arkadaşlar bundan önce size şunu söylemek istiyorum. Ee, Google Etiket Yöneticisine neyse önce bir açalım hesabımızı. Etiketlere geldim.
Yeni etikete tıklıyorum. Burada daha önce anlattığım için artık böyle nasıl olduğunu anlatmıyorum. Yeni etiket kısmına arkadaşlar alışveriş yazıyorum. Etiket yapılandırmasına giriyorum. Google Ads Conversion Tracking'e tıklıyoruz. Bize diyor ki Conversion I D ve Conversion Label yaz diyor. Bakın Conversion I D budur. Dönüşüm kimliği yani. Yapıştırıyorum. Conversion Label da budur. Onu da aldım. Yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar bakın bize ne dedi burada? Conversion Value yaz dedi buraya dedi. Yani şimdi biz bu value'yu nereden alacağız? İşte asıl işin zor kısmı burası zaten. Şimdi arkadaşlar bunu burada bir kapatıyorum. Discard change dedim. Bakın şimdi sizin bu değerleri alabilmeniz için arkadaşlar sitenize işte bunu kurdurmanız lazım. Yani bir data layer. Bakın. Şimdi data layer nedir? Arkadaşlar bu data layer'ın bir tane event ismi vardır. Mesela event ismi. Buna create order demişiz. Alışveriş de olabilirdi. Alışveriş diyelim mesela. Alışveriş olsun hatta. Alışveriş olsun. Tamamdır. Şimdi bakın bu bir data layer örneği. Siz geliştiricinize, web sitenizi yapan insana diyeceksiniz ki kendiniz anlıyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Bak diyeceksiniz, bana bir data layer push etmen lazım. Bunun unique bir, eşsiz bir event ismi olması lazım. Ve de ve de bu data layer'ın bazı değerleri getirmesi lazım. Ya isterseniz sizinle bir data layer sıfırdan yazalım. Şimdi siz hiç bununla kafanızı karıştırmayın. Bakın şöyle bir şey olacak yani. Bir data layer olacak. Bu data layer bir tane push edilecek. Bir event ismi olacak. Bu event ismine yine istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Alışveriş olabilir bu şekilde. Ondan sonra bir mesela alışveriş değeri olacak. Ve bu alışveriş değerinin isminde her seferinde, her bu data layer ateşlendiğinde, tetiklendiğinde böyle bir değer gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Sonra bu data layer böyle kapanacak. Bir event ismi olacak. Bu data layer'ınızın, data layer'ınızın bulunmasını sağlayacak ve de böyle çeşitli değişkenler, variable'lar olacak arkadaşlar. Aslında bakın çok basit. Şimdi bir örnekle gösterelim. Şimdi böyle bir şeyi kurdurduk diyelim sitemize.
Web sitemizde bu varsa arkadaşlar, her mesela örnek veriyorum, bunu kuracağınız sayfada e, ödeme tamamlandı sayfası olacak. Ödeme tamamlandı sayfasına bunu kuracaksınız. Ve her ödeme gerçekleştiği zaman bu data layer push edilecek ve bir event ismi oluşacak. Olacak. Bu event ismini ateşlendiğinde bu değerleri siz görebileceksiniz. Hadi bakalım bunu nasıl yapacağız. Şimdi şu benim daha önce bir siteye kurduğum data layer, onun üzerinden gidelim. Şimdi arkadaşlar Tag Manager'a geliyorum. Değişken tanımlayacağım. Şimdi değişkenler neydi arkadaşlar? Değişkenler her tetiklenmede değişebilen değerlerdi. İsimleri de bu yüzden değişkenler. Şimdi demek istediğim şey şu. Yani bir siteye girdiniz. Siz oradan bir fiyat bilgisi almak istiyorsunuz. Mesela her alışverişin fiyatının bilgisini almak istiyorsunuz. E bu her alışveriş değişecektir, değil mi? Adı üstünde yani bir değişkendir. İnsanların e-mailleri, mesela her kayıt olan insanın e-mailini toplamak istiyorsunuzdur. O e-mailler bir değişkendir. Bu değişkenleri önce tanımlamanız gerekir arkadaşlar. Şimdi benim data layer'ımdaki bunu farz ediyorum ki şu an geliştiricisine dediniz ki işte sayın geliştiricim veya siz kendiniz bunu benim alışveriş, yani ödemeyi ödeme tamamlandı veya teşekkürler sayfama bu data layer'ı push et. O anlar zaten. Ve mesela shipment I D, buna mesela şey diyelim, ne bileyim, alışveriş e, kodu, takip kodu mesela. Takip kodu, alışveriş türü, kredi kartı mı, neyse, mesela şurada kredi kartı olabilir. Yani siz şunu diyeceksiniz. Bir sisteme data layer'ı push et. Bu data layer'ın eşsiz bir ismi olsun. Çünkü bu isimle ben onu bulacağım. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Ve işte e, total amount, toplam değer kaç bin liraysa karşısına gelsin. Takip kodu neyse karşısına gelsin. İşte bu belki bir kargo firmasıdır. Alışveriş türü neyse, kredi kartı mı, banka kartı mı, nakit mi falan, kapıda ödeme mi? Hani bunlar falan yazsın diyeceksiniz. O arkadaş bunu sizin sitenize push edecek. Bu karşısındaki değerler değişecek. Şimdi bu, bakın bunlar değişkenler. Şunlar değişkenler. Ee, bu değişkenleri nasıl tanımlayacağız Google Tag Manager'da? Google Tag Manager'a geliyoruz arkadaşlar. Değişkenlere girdik. Çok kolay bakın. New diyoruz. Yeni dedik. Mesela ne diyelim arkadaşlar? Ee, alışveriş değeri isimli bir değişken tanıyoruz. Tıkladım arkadaşlar.
Bir data layer variable'ı seçtim. Ondan sonra arkadaşlar alışveriş değeri, yani total amount İngilizcesi. Onu aldım, buraya yapıştırdım. Bakın bu kadar basit. Ve save ediyorum. Şimdi artık benim değişkenlerimin içinde bir alışveriş değeri var. Ondan sonra arkadaşlar etiketlere tekrar geri geliyorum. Şimdi yeni diyorum. Alışveriş diyorum buna. Etiketi yapılandıracağım. Google Ads Conversion Tracking'i seçtim arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki dönüşüm kimliğini aldım. Yapıştırdım. Sonra dönüşüm etiketini aldım. Yapıştırdım. Şimdi bakın conversion value, dönüşme değeri. Şimdi biz bunu ne yaptık? Değişkenleri tanımladık değil mi? Tıklıyorum arkadaşlar. Nerede bakalım? Nerede, nerede, nerede? Alışveriş değeri. Bakın. Yazdım. Şimdi e, burası tamam. Aşağı indim arkadaşlar. Tetikleyiciler kısmına geliyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi bu değişken nerede? Bu data layer'ın içinde değil mi? Demek ki bu data layer çalıştığı zaman içindeki değişkenin karşılığına değer girecek. Şimdi bu data layer'ın çalıştığını nereden anlayacağız? Bu event event'in karşılığındaki değer e, sitede gözüktüğü zaman tetiklenecek yani bu data layer. Onun için tekrar geldim Tag Manager'ıma. Arkadaşlar bak, trigger'lara tıkladım, tetikleyicilere. Artıya tıklıyorum. Yeni bir tetikleyici oluşturacağım. Bunun ismine mesela event ismi diyelim. Event işte nedir? Data layer diyelim. Alışveriş data layer. Daha sonrasında arkadaşlar tıklıyorum. Şuraya bak, custom event diyor. Tıkladım arkadaşlar. Event name diyor. Geliyorum. Şuradaki event name'i alıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Ee, şimdi bu event benim e, bir tek sayfamda var değil mi? Alışveriş sayfamda. Eğer sizin başka sayfalarınızda da aynı event ismi varsa buradan some custom event dersiniz. Page path dersiniz. İşte equal dersiniz. Böyle say mesela atıyorum A sayfasında da B sayfasında da aynı event varsa ama siz sadece A sayfasını ölçmek istiyorsanız mesela böyle A sayfasını ekleyebilirsiniz. Falan filan. On, ama şimdilik buna gerek yok. Çünkü benim sistemde sadece bir tane bu event var. Onda ben alışveriş sayfasını kurdurduğumu farz ederek yapıyorum bunu. Ve save diyorum arkadaşlar. Evet. Bir daha save diyorum. Bakın artık benim alışveriş diye bir etiketim var.
Bu etiketin içinde alışveriş değeri olarak şurada, şurada tanımladığım bir variable var. Bir data layer push ettik ve o data layer'ın eventiyle tetikleyicimizi kurduk. Custom event'i seçtik, tetikleyici tipine ve event name'e de alışveriş dedik. Yani buradaki event name'i seçtik. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde yaparsanız göreceksiniz ki araçlar, dönüşümler bu alışveriş karşılığında bir e, değer elde ettiğiniz zaman, örneğin bir satış oldu, iki yüz elli lira geldi. Buraya tak iki yüz elli lira yazılacak. Sonra yüz yetmiş lira geldi. Buraya iki yüz elli artı yüz yetmiş toplamı değeri yazılacak. Ve bu şekilde e, raporlar kısmına gidip de daha sonra satış raporlarınızı incelediğinizde e, çok daha güzel bir şekilde ne kadar reklama para harcamışım, ne kadar kazanmışım sorusuna güzel yanıtlar bulabilirsiniz. Ve de, ve de bundan da önemlisi Google'a şunu diyebilirsiniz. Yani bak, benim siteme getirdiğin insanlardan ben şu kadar para kazandım. Google'da der ki tamam, bazı insanlar sana elli T L kazandırmış, bazı insanlar sana iki yüz elli T L kazandırmış. Demek ki der, ben iki yüz elli T L kazandıran insanlara ulaşmalıyım. Bunun için reklam saatini, bütçenizi ona göre optimize eder. Siz de gitgide daha çok para kazanırsınız. Onun için arkadaşlar Google'a öğrenmesi için ve sizin de daha rahat raporları inceleyebilmeniz için mutlaka web siteniz, yani şey Google Ads'inize dönüşüm değerlerinizi dahil edin. Birazcık böyle yavaş anlattım. Biraz yani detaylı anlatmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Abone olursanız çok mutlu olurum. İyi çalışmalar.
Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> öncelikle bunu buraya koymamın nedeni bazı bilgileri sansürlemek. Neden bu burada duruyor demeyin. Şu yukarıdaki, yani şu sayfanın üstündeki bilgileri görmenizi istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bakın şimdi data layer'ımızı kurduk. Ee, geliştirdik. Eğer Google Tag Manager'da ön izlemeyi seçip o data layer'ın ateşlendiği sayfaya giderseniz bakın şu şekilde ateşleneceğini göreceksiniz. İsmine alışveriş yazarsanız alışveriş diye ateşlenir. Burada alışveriş yazar. Yani e, şuradaki event ismi neyse burada o yazar arkadaşlar. Siz de gönderdiğinizde bakın mesela ben create order'ı göndertmişim. Bir alışveriş olmuş. Bu alışverişin değeri yüz dolarmış. Shipment I D'si buymuş. Shipment type'ı buymuş. Tarihi buymuş. Pickup location'ları buymuş. Yani data layer bu şekilde çalışır arkadaşlar. Bu bilgileri e, alabilirsiniz. Ha, niye bunu videonun sonuna ekledim derseniz, hani siz de data layer'ınızı kurduktan sonra arkadaşlar girin Tag Manager'a, etiket yöneticinize, ön izlemeyi açın. Data layer'ın olduğu sayfanıza gidin. Bakalım hakikaten de Doğru kurulmuş mu? Yani şimdi shipment type veya total amount'un karşısında hakikaten bir para birimi geliyor mu? Doğru para birimi geliyor mu? Yoksa buraya yanlış bir değer mi geliyor? Yoksa hiç mi değer gelmiyor? Yani bunlara girip bakın. Yani ne yapacakmışız? Data layer'ı geliştiricimize veya kendimiz push ettik. Sonra Google Tag Manager'dan değişken variable'lar atadık. Sonra bir etiket açtık. Bu etiketin içine o değer kısmına oradaki kurduğumuz variable'ı, değişkeni ekledik. Etiketimizi oluşturduk. Sonra ön izlememize bak, bastık. Ön izlemeden data layer'ı push ettiğimiz sayfaya geldik. Eğer trigger'ımız create order trigger'ı bakın buradaymış ve çalıştığı zaman burada bir create order şeyi e, göreceksiniz. Yani aksiyonu göreceksiniz ve içinde de bunlar yazacak. Bakalım yani sizin istediğiniz değerler karşısına geliyor mu? Yani siz ne kurdurduysanız karşısında onu görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz? Bunun için arkadaşlar dediğim gibi bir ön izlemeyi açın Tag Manager'dan ve siz de yapın. Ee, diğer yani bir önceki videolarımda zaten ön izlemeyi nasıl yapacağınızı anlatmıştım. Onları izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.